Vahşi olanlar. Birbirinden muhteşem hayvanlarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Yeryüzünde yaklaşık 8.7 milyon farklı tür bulunmakta. Bu kadar çok doğa harikasının arasından en sevdiğimiz canlıyı nasıl seçeceğiz? Okyanuslardaki balinaların büyüleyici zarafeti var. Heybetli su aygırlarının gücü. Çitanın eşsiz hızı. Yılanın büyüleyici çekiciliği. Fillerin gücü. Karıncanın kuvveti. Akrebin gizliliği. Ahtapotun olağanüstü yetenekleri. Timsahın gücü. Kama kuyruklu kartalın duru zarafeti. Ya da aslanın hükümdarlığı. Kral kim? Çita. Geniş ve çoğu zaman ıssız olan Afrika düzlüklerinin tüm canlıları arasında konu hız ve zarafet olduğunda bir tanesi diğerlerinden daha çok öne çıkıyor. Zarif çita dengeli bir şekilde durur. Görme yeteneği o kadar gelişmiştir ki avını 5 kilometre öteden seçebilir. Uzun uzuvları ve üstün işitme yeteneği son derece esnek vücuduyla uyum içinde çalışır. Çitaların olağanüstü esnek omurgası son sürat koşarken kıvrılır ve 8 metreyi kat edebilecek bir adım atmasını sağlar. Her saniyede 3 adım atar. Diğer birçok yırtıcının aksine çita gün içinde çok daha aktiftir. Diğerleri dinlenirken o uyanıktır ve bir sonraki öğününü aramaya koyulur. Çitaların cesareti tartışmaya kapalıdır. Gizliliği, kamufle edici noktaları ve alçaktan yürüyen vücudu saldırı mesafesine girmesine olanak sağlar.
3 saniyede saatte 113 kilometre hıza ulaşan bu zarif hızlı avcı asla rakip tanımaz. Kral kim? Yılanlar. Orman zemininde, yapraklarda ve dallarda, mit ve efsanelerdeki yaratıkların güzel görünümlü bedenleri dolaşmaktadır. Uzun vücutları çalılıkların arasında kaybolup giderken dillerini hareket ettirmeleri, uyumlu kamuflajları ve pullarının büyüleyici ışıltısı yılan ve doğanın mükemmel uyumuna gizem ve entrika katmaktadır. İster kıvrık pitonların mermer görünümlü yanar dönerliği, isterse ölüm engereğinin alacılı çizgili gövdesi olsun, yılanların hepsi gizlenmeye uygun şekilde yaratılmıştır. Kertenkele burada güvende olabilir ama birkaç santimetre ötede usta bir avcı bekliyor. Ölümcül engerekler yerde kalma eğilimindeyken diğerleri daha yüksek bir gözetleme yerini tercih eder. Ormandaki yaprak çöpleri arasında ya da ağaçların dalları arasında kıvrılan halı pitonları çok az kişinin eşine rastlayabileceği bir güzelliğe sahiptir. Kral kim? Filler. Asya'nın ormanları boyunca devasa sessiz adımlarıyla hayvanların en görkemlisi yürür. Asya fili 3 metre yüksekliğiyle, 6 metre uzunluğuyla ve 5 tondan fazla ağırlığa sahip gövdesiyle yeryüzündeki en kutsal hayvanlardan biri olarak kabul edilmekte. Hinduların iyi şans tanrısı Ganesh aynı zamanda engelleri ortadan kaldıran kişidir ve tıpkı bir hayvan gibi fil başlı bu harikulade tanrısal varlıkta güçlü ve yüce bir varlıktır.
Suyu seven Asya filleri hem zevk için hem de devasa vücutlarını serinletmek ve temizlemek için banyo yapmaktan oldukça keyif alır. Bu orman krallarından ikisi çarpıştığında aralarındaki güç muazzamdır. Kaslı esnek gövdeler ve 2 metrelik dişlerin birleşmesiyle 10 tonluk filin oluşturduğu ortak güç birbirini iter. Güçlü, zeki, hayranlık duyulan ve sevilen bu kudretli filler ormanlara hükmetmektedir. Kral kim? Ahtapot. Okyanus büyüleyici canlılarıyla bir arada yaşamaktadır. Bunlar arasında kuşkusuz en büyüleyici olanları büyüleyici ahtapot ve onun etkileyici mürekkep balığı kuzenidir. Görünmez olma numaralarının eşi benzeri yoktur. 5 metrelik dev ahtapottan golf topu büyüklüğündeki mavi halkaya ve 1,5 santimetrelik minik wolfie'ye kadar tüm ahtapotlar inanılmaz derecede zekidir. Neredeyse hiçbir sert yapıya sahip olmayan vücutlarıyla mümkün olan her türlü barınaktan en iyi şekilde yararlanabilirler. Bazen son düzenlemeleri kendileri yapmak zorunda kalsalar bile. Mürekkep balığı bile etkilenmiş görünüyor. Üç kalbi mavi kanını muhteşem vücuduna pompalarken 8 emici kol yeni barınağı istediği pozisyona çeker. Son derece isabetli avcılar olan bu canlılar, omurgasızlar dünyasındaki en gelişmiş görme yetisine sahiptir. Ve bu ilginç ahtapot bilinmeyen sebeplerden dolayı kendisine her hafta yeni bir ev arıyor. Kral kim? Kama kuyruklu kartal. Bir kartal gibi uçmak, zarif ve özgür olmakla eş anlamlıdır. Tüm kartalların en yücesi olarak uçmaksa göklerin hakimi olmaktır.
Belirgin tepelerden bölgeyi keskin bir dürbün gibi görerek tararlar. Ömür boyu çiftleşen ve yavru yetiştirme görevini paylaşan bir çift kama kuyruklu kartal, zorlu ve çarpıcı güzellikte bir çift görüntüsü sunar. Devasa güçlü pençeleri, nokta atışı görüşü ve keskin sivri gagasıyla arazide dolaşan tavşan ve türevlerini kolaylıkla avlayabilirler. Uzun oluklu uçuş tüyleriyle çevrili kanatlarının 2 metreyi aşan olağanüstü kanat açıklığı, kartalın mükemmel bir şekilde alçaktan uçmasını sağlar. Uçuştaki ustalığı o kadar üstündür ki havadayken yerde yaşayan bir memeliden bile daha iyi hamle yapabilir. Kama kuyruklu kartallar yükseklere çıkmayı tercih ettiklerinde hava akımları üzerinde saatlerce süzülebilir ve 2000 metrenin üzerine çıkabilirler. Bu görkemli kartal hem karada hem de havada ustadır. Kral kim? Akrepler. Yeryüzündeki hemen hemen her kara parçasında, çöllerde, savanlarda, ağaçlarda ve kayaların arasında, kumda ve yaprak çöplerinde müthiş güçlere sahip hayvanlar koşuşturmaktadır. Akrepler. Karakteristik iğneli kuyrukları ve ürkütücü derecede güçlü kıskaçlarıyla bu örümceğimsiler tanıdığı türlerdir. Afrika'nın devasa imparator akreplerinden son derece zehirli Arizona kabuk akrebine kadar dünya genelinde 1000'den fazla akrep türü bulunmaktadır. Dinozorların yükselişine ve çöküşüne tanıklık eden bu koşuşturan yaratıklar 400 milyon yılı aşkın bir süredir yeryüzündeler. Ve bu mükemmel vahşi yetenekleri ve zehirli sıvılarıyla çok daha uzun bir süre var olacak gibi görünüyorlar. Bir akrebin ihtişamlı şekli en çok geceleri görülür. Çünkü bu gece avcıları gündüzün sert güneş ışığından kaçınırlar.
Böcekler, sinekler, örümcekler ve diğer akrepleri içeren bir beslenme düzenine sahip olan bu rüzgar akrebi mükemmel bir kurbandır. Bir akrebin kuyruğundaki iğnenin taşıdığı zehir ciddi farklılıklar gösterebilir ancak şurası kesindir ki bu zehir ustaca verilir ve akrep böylelikle tam bir ziyafet çeker. Ultraviyole ışıkta parlayan hızlı vücutları, nörotoksit kuyrukları ve kıskaca benzeyen pençeleriyle akrepler dünyanın gerçek harikalarından biridir. Kral kim? Timsahlar. Bazı hayvanlara anında saygı duyarız. Yeryüzünde dolaşan tüm yırtıcılar arasında timsahın tarih öncesinden gelen gücünde onları diğer hayvanlardan ayıran bir şey var. Tuzlu su ve Nil timsahları var olan en büyük iki türdür. Gizlenmek için adapte olmuş güçlü vücutlarıyla bu muhteşem yırtıcılar korku nedir bilmezler. Göç eden antiloplar için timsah istilasına uğramış nehirleri geçmek yolculuğun en tehlikeli kısmıdır. Karşılarına çıkan ziyafet onlara doğru ilerlerken suya keskin bir nişancı gibi neredeyse hiç ses çıkarmadan girerler. Kalp atışlarını dakikada 2 veya 3 atıma kadar yavaşlatabilen bu güzel aerodinamik yırtıcılar saatlerce su altında kalabilir. Gözlerindeki büyütücü kristaller ve ikincil bir şeffaf göz kapakları bu unutulmaz yaratıkların hem görünmez kalmasına hem de her şeyi ayrıntılı bir şekilde görmesine yardımcı olur. Çeneleri kavramak ve tutmak için o kadar mükemmeldir ve o kadar muazzam güçlüdür ki kurbanları çaresiz kalır.
4,5 metrelik bir tuzlu su timsahının çenesi 2 ton basınç üretebilir. Bu da dişlerinin metali delebilmesi için yeterlidir. Timsahlar son derece tasarruflu bir gıda dönüşüm sürecine sahiptir. Bu nedenle yediklerinin çoğunu enerjiye dönüştürürler. Bu içsel verimlilik onların aylarca yemek yemeden yaşayabilmelerine yardımcı olur. Bu olağanüstü timsah tarih öncesi zarafeti ve etkileyici kas gücüyle hala eşsizdir. Kral kim? Yeşil karıncalar. Dokumacı karıncaların mucizevi olmalarının pek çok nedeni var. Karıncalar boyutlarına oranla dünyanın en güçlü canlılarından biridir ve birçoğunun çok sayıda gizli yeteneği vardır. Dokumacı karıncalar birbirleriyle işbirliği içinde çalışan bu küçük böceklerden yarım milyona kadar bir koloniyi barındırabilen çok sayıda ortak yuva inşa ederler. Herkül gücündeki çene kemikleriyle yaprakları bir araya getiren bu usta işçiler işlerini halletmek için dahiyane yöntemler kullanır. Kendi larvalarından elde ettikleri ipeği kullanarak ince iplikler çıkarıp bunları bağlayıcı tutkal olarak kullanırlar. Yapışkan larva paketleri işçi karıncalar tarafından sürekli olarak temin edildiği için koloninin bitmek bilmeyen çabaları görev tamamlanana kadar devam eder. Bu inatçı küçük karıncalar saldırganlara karşı savunma yaparken ve omurgasız avlarını avlarken ısırmadan yaparlar. Bunun yerine sert ısırıklarını arka taraflarından formik asit fışkırtarak yaparlar. Büyük işçi karıncalar avı koloniye götürür, burada daha küçük işçiler kalır ve yuvanın içindeki larvalarla ilgilenirler. Karınca aleminin başarısı öyle büyüktür ki dünyadaki karıncaların toplam ağırlığı insanların toplam ağırlığına eşittir. Kral kim? Su aygırı.
Afrika'nın nehir kıyılarında hantalca ilerleyen devasa su aygırı suyu çok sever. Bu büyük ağızlı nehir kralları günün 18 saatini sığ çamurlu sularda geçirir. Su aygırı yarım metreye kadar uzayabilen kalın dişleriyle ve inanılmaz ağız genişliğiyle hayvanlar alemindeki en güçlü ısırma kuvvetlerinden birine sahiptir. Her sürünün başında iri yapılı baskın erkekler bulunur ve kendi bölgelerini kontrol ederler. Bölgelerini davetsiz misafirlere ve rakip erkeklere karşı agresif bir şekilde savunan bu hayvanlar için çoğu zaman basit bir tehdit yeterlidir. Ancak bu yeterli olmadığında bu güçlü hayvanların kesme ve ısırma eylemleri ciddi hasara yol açabilir. Su aygırlarının bir diğer özelliği de yavruların annelerinden aldıkları nazik ve besleyici bakımıdır. Her ne kadar yavrular 18 aylık olduklarında sütten kesilecek olsalar da çoğu 7-8 yaşına kadar annelerinin koruyucu kolları arasında kalır ve genellikle yanlarında ağabeyleri ya da ablaları olur. Afrika'nın nehirlerinde yaşayan bu sualtı bekçileri göründüğünden çok daha fazlasına sahiptir. Kral kim? Aslanlar. Dünyanın en büyük otçullarından bazıları için büyüklükleri pek çok yırtıcıyı caydırmaya yeter ama hepsini değil. Kendi alanlarının kralları olan kaplanlar ve aslanlar, kendi alanlarında dünyanın en üst sıralarında yer alırlar. Ancak aslanların rakipsiz heybeti, korkunç varlığı ve gücü, toplu yaşam ve avlanma tarzlarıyla birleştiğinde onları en yırtıcı hayvanlar arasında çarpıcı bir şekilde benzersiz kılmaktadır. 8 kilometre boyunca yankılanan kükremeleriyle görülmeseler de varlıkları duyulabilmektedir.
Bu uyuyan güzellikler uyanıp avlanmak istediğinde çevreleri pek de güvende olmaz. Fırsatçı aslanlar kurbanlarını seçerken ayırt etmezler. Aslanlar fırsat eşitliğine sahip avcılardır ve onlar için her şey serbesttir. Bu zürafa aslanlardan 5 kat daha uzun ve 5 kat daha ağırdır. Bir yemek tabağı büyüklüğünde olan devasa toynaklarıyla öldürmeye yetecek bir güçle tekmeleyebilir, ancak bu bile bu muhteşem avcıları caydıramaz. Kral kim? Balinalar ve balina köpek balıkları. Devasa boyutunun getirdiği zarafeti anlayabilmek için yüzeyin altına bakmamız gerekiyor. Okyanusları unutulmaz şarkılarıyla şenlendiren kambur balinalar bu devlerden sadece birkaç tanesi. Zarif balina köpek balığı gerçekten de denizdeki en büyük balıkken kudretli mavi balina ise var olan en büyük hayvan unvanını alır. 30 metre uzunluğunda ve yaklaşık 200 ton ağırlığındadır. Balina köpek balığı 20 metre ve 20 tonluk azami değerleriyle kıyaslandığında oldukça hafif kalır. Kuyruklarının zarif dalgalanmaları ve suyun kırdığı güneş ışığıyla birleşen benekleriyle balina köpek balıkları dünyanın tropik sularında yüzerler. Binlerce kilometrelik okyanusları aşan bu büyülü hayvanlar, sudan süzdükleri küçük balıklar ve planktonlardan başka bir şeyle beslenmeyen inanılmaz bedenleriyle uzun mesafeler boyunca yüzerek göç ederler.
1 metreden daha geniş olan ağzıyla bu olağanüstü zarif balina köpek balığı saatte 6000 litreden fazla suyu süzebilir. Okyanuslardaki tüm canlılar, orman ve balta girmemiş ormanların tüm hayvanları, kurak toprakların tüm gezginleri ve uçsuz bucaksız gökyüzünün efendileri, her biri mutlaka kendi başına bir kraldır.